Merhaba sevgili arkadaşlar. Şelpe tekniği ile ilgili güzel bir eser. Bilene danış. Ee, bunun normal nota olarak, tezeneli olarak solfejini yapmıştık. Bir de şelpe tekniğiyle göstereyim. Güzel, keyifli bir eser. Evet. Şimdi önce çarpma çekmelerle burayı çalalım. Yani do si do, do si do, do ve sole vuruyorum. Do, si'ye çarpıyorum. Orta teldeki do'ya da çarpıyorum. Do si do, do si do, do si do mi re, do si do, do si do mi, do si do mi re. Burada ne yapıyorum? Mi'ye basıyorum. Altta do'daki parmağımı çekiyorum. Mi, do si do mi re, do si do mi re, do si. Do si, yine do'ya vuruyorum. Do sole vuruyorum. Do si, do re, do re si do do, do re si, do re si çekiyorum. Re si, do re si do do, do do mi re do si si do re si do do. Tekrar alalım. Do si do mi re do si do re si do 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 mi re do si si do re si do. Tekrar. Do si do mi re do si do re si do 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 mi re do si si do re si do. Si do re si derken arkadaşlar si ve fa diyeze üst teldeki fa aynı anda si si do si do re si si çekiyorum do re si si do re si do si do re si do si do re si do do si do mi re do si do re si do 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 mi re do si si do re si do do si do mi re do si do re si do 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 mi re do si si do re si do. Evet. Daha sonra re fa mi re do si derken re fa mi bemol aynı anda basıyorum. Alt teldeki re sol aynı anda.
İkisine vuruyorum. Re, çekiyorum fa diyez, çekiyorum mi, re. Çekiyorum mi, re'yi de bu parmağımı mi'de kaldırırken çekiyorum. Re, fa, mi, re, re, fa, mi, re, fa, mi, re, re, fa, mi, re, re, fa, mi, re, re, fa, mi, re, fa, mi, re, re, fa, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do, re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Burayı bir daha alalım. Re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Re, fa, mi, re, do, si, si, re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Birleştirelim bir. Do, do, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Do, do, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Daha sonra parmaklı şelpe tekniğine çalalım. Do, do, mi, re, do, si. Birinci parmağımızı parmaklarınızı çok rahat bırakın. Do, do, mi, re, do, si. Do, do, mi, re, do, si. Do, re, si, do, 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 mi, re, do, si. Si, do, re, si, do. Do, do, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Re, fa, mi, re, do, si. Burada ne yapıyoruz? Re, fa, re'ye vuruyorum boş telde. Buradaki parmağımı basıyorum re'ye. Re, fa, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do. Şimdi söz bölümüne geçelim. Söz bölümüne yine şelpe parmaklarla çalıyoruz. Yani çarpma çekme yok da. Do, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, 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 sol, sol, mi, do, re, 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 si, la, la, la. Do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, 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 sol, sol, mi, do, re, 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 si, la, la. Do, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, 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 sol, sol, mi, do, re, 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 si, la, la, la.
Do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, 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 sol, sol, mi, do, re, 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 si, la, do, do, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do, re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do, re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do, re, fa, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, do, mi, re, do, si, do, re, si, do, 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 mi, re, do, si, si, do, re, si, do.